Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Yunan basını, Türkiye'nin başarılı manevraları meyvesini verdi. Yunanistan, günlerdir Başkan Recep Tayyip Erdoğan ile Başbakanları Kyriakos Mitsotakis'in Litvanya'yı başkenti Vilnius'taki görüşmesini bekliyordu. NATO zirvesi kapsamında gerçekleşen görüşmenin iki taraf için de çok olumlu geçtiği bildirildi. Yunan basınında ise günlerdir zirvedeki görüşmenin detayları analiz ediliyor. Yunanistan'ın savunma gazetelerinden Defense Point'te ise dikkat çeken bir analiz yayımlandı. Türkiye için mağlubiyet yok. Hüsnü Kuruntu. Türkiye için mağlubiyet yok başlıklı haberde iki şey merak ediliyor: Yunanistan ve Türkiye kazandı mı yoksa kaybetti mi sorusu soruldu. Analizde, Batı için Türkiye hala yeri doldurulamaz olarak görülmekte sözlerine yer verildi. Yenilginin söz konusu dahi olmadığına dikkat çekildi. Türkiye'nin istediklerini alabilmek için güzel hamleler yaptığını ifade eden gazete, bunun neden bir kayıp olduğunu ifade ediyorsunuz ki bu başarılı bir Türk manevrası, dedi. Bunun yanı sıra dengelerin oturduğu düzende Türkiye'nin ne yönde olacağına ya da nasıl bir politika izleyeceğine de yine kendisinin karar vereceğine dikkat çekildi. Haberde Avrupa'nın en değiştirilmez hukuk kültürüne sahip İsveç'in mevzuatını değiştirmeye ikna eden Türkiye mi kaybetti? Biri bunu Türkiye'ye söyleme cesaretinde bulunabildi mi? Savunma sanayini geliştirmek için sözler alan Türkiye mi kaybetti, denildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.